Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, çok güzel, yapılışı oldukça pratik, kat kat kabaran bir çörek tarifi vereceğim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İşte tarifim. Hamuru için yoğurma kabına iki su bardağı ılık süt, bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket instant maya, bir su bardağı sıvı yağ ve iki tane yumurtayı alalım. Yumurtamızın bir tanesinin sarısını üzeri için ayıralım. Çırpıcıyla karıştıralım. Daha sonra üzerine bir kase beyaz peynir ve ince ince doğramış olduğumuz maydanozu ilave edelim. Kaşıkla şöyle bir karıştıralım. Son olarak üzerine azar azar un ve bir çay kaşığı tuz ilave edelim. Hamurumuzu yoğuralım. Toplamda altı su bardağı un kullandım. Lütfen sizler kontrollü ekleyin. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. bir iki dakika kadar daha yoğuralım. Bu aşamada hamur elinize yapışıyorsa elinizi çok az yağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Üzerini streç filmle kapatalım. Temiz bir bez örterek mayalanmaya bırakalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Üzerini açalım. Havasını alalım. Daha sonra dikdörtgen borcamımızı tereyağı ile her tarafını güzelce yağlayalım.
Hamurumuzu borcama alalım. Eşit şekilde düzeltelim. Hamurumuzu düzelttik. Üzerini örtelim ve on beş dakika dinlendirelim. Evet arkadaşlar, dinlenen hamurumuzu şekillendirebiliriz. Parmak uçlarımızı sıvı yağ batırarak bu şekilde şekil verelim. Daha sonra ayırdığımız yumurta sarısının üzerine bir tatlı kaşığı sıvı yağ ekleyelim ve karıştıralım. Çöreğimizin üzerine bastırmadan sürelim. Çöreğimiz pişmeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında kontrollü pişirelim. Evet arkadaşlar, çöreğimiz pişti. Ilımaya bırakalım. Ilıyan çöreğimizi dilimleyerek servise hazır hale getirelim.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.